Allah'ım, şüphesiz ki sen tuzak kuranların en hayırlısısın. Bize kurulmuş tuzakları boşa çıkar ya Rabbim. Beni bana, beni düşmanlarıma bırakma. Bana güç ver ki bir tesbihin taneleri gibi dağılmış, parça parça olmuş ümmet için can vereyim. Elini üstümüzden çekme ki düşmana av olmayalım. Yardım et ki vaadini biz yerine getirelim. Adını güneşin doğup battığı her yere taşıyalım. Bize yardım et ki ezan-ı Muhammed gök kubbenin her yerinde sonsuza dek yankılansın. Allah'ım beni hak yolundan ayırma ya Rabbim.
Destur var mıdır beyim?
Gel Geyikli gel.
Ertuğrul Bey'im. Abdurrahman Alp Noyan'dan haber getirmiştir beyim.
Ne der?
Halime Sultan tehlikededir beyim. Sarayda onları öldürmesi için Karabek'i peşlerinden göndermiştir.
Ben ne edeceğim ana? O kadınla aynı döşeğe girmesine gönlüm nasıl razı olacak?
Kocanı seviyorsan mücadele edeceksin kızım. Ama şunu bil ki onun yüreğinde hala sen varsın. Senin onun için ettiklerini bilir. Sevgini bilir. Saygını bilir. Bu yüzden seni boşamaz. Bu yüzden düşkünlük göstermez.
Keşke beni öldüreydi. Her gün böyle parça parça ölmekten kurtaraydı.
Sefer göründü ağabey. Eğer Karabey'i durduramazsam, Halime Sultan'ın da Deli Demir'in de hayatı tehlikededir.
Ertuğrul, bu iş böyle olmaz kardeşim. Bırak ben de geleyim seninle.
Oba da, anam da sana emanettir ağabey. Bundan gayrı böyle. Başım dara düştüğünde ilk sen bileceksin.
Yok kardeşim, İnşallah dara düşmezsin. Lakin düşersen de her zaman arkanda olacağım bilesin.
Eyvallah. Eğer yetişebilirsem, kayınbabanın karşısında nasıl ezilip büzüldüğünü görmeye geleceğim.
Ya sen yok musun? Hey.